Herkese merhaba. Türkiye Endokrinoloji ve Metabolizma Hastalıkları Derneği'nin resmi podcast hesabı Endocast'e hoş geldiniz. Ben Doktor Tuğçe Apaydın. Bugünkü konuğumuz Cerrahpaşa Tıp Fakültesinden Profesör Doktor Pınar Kadıoğlu. Bugün hocamızla akromegali yaklaşım konuşacağız. Öncelikle çok teşekkür ederiz dernek olarak davetimizi kabul ettiğiniz için. Programımıza hoş geldiniz hocam.
Merhaba, ben teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için ve akromegali konuşacağımız için de ayrıca mutluyum. Buyurun.
İlk başta akromegaliyi kimlerde düşünmeliyiz diye sormak istiyorum.
Akromegaliyi tabii ki tipik belirtisi olanlarda düşünmek lazım. Yani el ayak büyümesi, horlama, aşırı terleme. Ama bunun dışında adet bozukluğu olanda, kötü kontrollü diyabeti olanda, kötü kontrollü hipertansiyonu olanda ve tabii ki bir hipofiz insidentaloması olanda da mutlaka akromegaliyi düşünmek lazım.
Peki akromegali tanısında hangi laboratuvar parametresini değerlendirmeliyiz?
Şimdi burada IGF-1'i tarama testi olarak kullanıyoruz. Eski konsensus raporlarında OGTT'de en düşük growth hormon da istenirdi ama artık buna gerek yok. Özellikle çok belirgin akromegali tipi, karakteristikleri, yüz görüntüsü varsa. IGF-1 için puberte dışında cins ayrımı aramıyoruz ama yaş önemli tabii ki. OGTT'yi kimlerde yapıyoruz dersek IGF-1 ve de böyle bir şüphelendiğimiz, yani kliniğe uymayan IGF-1 varsa o zaman OGTT'de bir growth hormon dinamiğini görmek istiyoruz. Orada da en düşük growth hormonun 0,4'ün altında olması lazım. Hassas testlerde 0, 30, 60, 90 ve 120. dakikalarda bakmak yeterli olur. Yalnız yeni literatürde body mass indeksine göre 25'in altındaysa 0,4, 25'in üzerindeyse 0,2 kabul edin deniyor. Oral kontraseptif kullanan genç kadınlarda ya 2,5 olarak alıp veya 4 hafta kesip tekrar OGTT, daha doğrusu 4 hafta kestikten sonra oral kontraseptifi OGTT o zaman yapın deniyor. Ve orayı da body mass indeksine göre tekrar değerlendirin deniyor.
Hocam peki bu testte glukoz için belli bir değer üstüne çıkması şartı var mı? Bir de testi kaç gram glukozla yapıyorsunuz?
Testi 75 gram glukozla yapıyoruz. Hayır, bir şu değere çıkacak diye bir şey yok. Belki burada söylemem gereken şey diyabetiklerde de yapılabileceği, bozulmuş glikoz toleransı olanlarda yapılabileceği. Yalnız testi yaptıktan sonra şekerin yüksekliğine dikkat etmek gerekir.
Preoperatif olarak ilaç başlıyor musunuz peki?
Şimdi bu konuyla alakalı preoperatif somatostatin reseptör ligandı soruyorsunuz sanıyorum. Burada bir maalesef şey yok, yani başlayın diye öneri yok. Meta-analizler yapılmış bu konuda ve dolayısıyla önerilmiyor aslına bakarsanız. Fakat eğer randevu süreleri çok uzunsa merkezlerde veya hastaların komorbiditeleri sebebiyle mortalite riskleri yüksekse, cerrahi mortalite riskleri yüksekse o zaman preoperatif başlıyoruz veya hasta cerrahi istemiyorsa ya da cerrahiye kontraindikasyon varsa o zaman ameliyat öncesinde ya da ameliyatsız başladığımız oluyor.
Postoperatif dönemde hastalık aktivitesini değerlendirmede ne kullanmalıyız ve ne zaman yapmalıyız?
Evet, şimdi burada aslında bakarsanız postoperatif birinci gündeki growth hormon iyi bir kıstas. Eğer 0,5'in altındaysa birinci günde bu uzun süreli remisyonu iyi gösteren bir şey. Ve eğer isteniyorsa aslında OGTT 2 ila 5. günlerden sonra aslında growth hormon stabilleniyor. Yani erken dönemde bir OGTT dilerseniz yapabilirsiniz. Ama IGF-1 için dikkatli olmak lazım. IGF-1'in 3. aydan önce bakmamak gerekir postop. 6. ay hatta 1-2. yıla kadar bile IGF-1'in yüksek kaldığı söyleniyor. Değerlendirmeye aslına bakarsanız 3. ayda yapıyoruz. Ama erken dönem, çok erken dönem bakayım istiyorsanız 24. saat growth hormon ve 5. günden sonra OGTT yapılabilir.
Peki rutinde biz OGTT'ye bakmalı mıyız?
Hayır, rutinde OGTT artık şart değil. Tanı içinde öyle. Yani tanı içinde eğer IGF-1 bütün klinik var ve IGF-1 yüksekse şart değildir. Hele ki zaten somatostatin reseptör ligandı başlamışsanız hiç gerekli değildir. Ama eğer bir çalışma dizaynı içindeyseniz nereden nereye geldi en düşük growth hormon diye bakılabilir. Ama rutinde artık önerilmiyor OGTT. Ancak şüpheniz varsa, klinikle IGF-1 uymuyorsa o zaman OGTT yapılabilir.
IGF-1 için cutoff olarak neyi kullanıyorsunuz hocam?
IGF-1 için cutoff 1.3, normalin üst katını 1.3 yüksekliği yetiyor. Yani bu yüksek demek için. Yaş itibariyle, yaş önemli tabii ki ama Artık puberte dışında cinsin bir önemi yok.
Büyüme hormonu ölçümünün rutinde yeri var mı takipte?
Şöyle, büyüme hormonu ölçümünün aslına bakarsanız büyüme hormonu neyi gösteriyor derseniz tümörün hormon sekresyon kapasitesini gösteren bir şey. IGF-1 ise growth hormon etkinliğini, yani growth hormonun vücuttaki karşılığını gösteren bir şey, metabolik etkisini gösteren bir şey. Dolayısıyla mortalite çok eski yazılarda tabii inisiyal growth hormonun 2,5 altındaysa mortalitenin düştüğünü söylerdi. Şimdilerde artık IGF-1 daha güvendiğimiz bir test. Yani hastalığın aktivasyonunu IGF-1 üzerinden bakıyoruz. Ama tabii inisiyal growth hormon yine de birin altında olsun istiyoruz. Ama şart mıdır? Yani diskordans durumlarında hangisine güvenmek gerekir? Diskordansta IGF-1'e güvenmek daha iyi olur. Oralarda ben yine de growth hormon havuzunu da tercih ediyorum. Gene kliniğe uygun değilse growth hormon havuzu, yani şeker yüklemeden sadece yarım saat arayla 2 saat boyunca büyüme hormonunun bir salınımını, dalgalanmasını görmekte iyi olabiliyor. Orada da eğer birin altına iniyorsa bu tümörün growth hormon salgılama potansiyelinin düşük olduğunu gösteren bir şey.
Takipte görüntülemeye ilk ne zaman bakmalıyız peki ve ne sıklıkta devam etmeliyiz?
Takipte görüntüleme 3. aydan önce kesinlikle olmamalı. Yani burada çünkü ödem olabiliyor ya da cerrahın koyduğu materyaller, tıkama materyalleri sebebiyle doğru bir tanı olmuyor. Ve ne zaman tekrarlayalım meselesine gelince yine de bir 6. ay ve ondan sonra 1. yılda mutlaka görmek gerekiyor. Ondan sonraki takipler aslında tümörün büyüme potansiyeline de bağlı. Çok sık MR'a ihtiyaç var mı? Eğer biyolojik olarak da aktif bir tümör değilse ve bu ilk bir yılda da tümör büyümesiyle alakalı bir riski görmüyorsak o zaman yıllık 5 yıla kadar yıllık MR'lar yeter bize. Sonrasında artık ya takibi, MR takibini daha nadir yapabiliriz.
Peki medikal tedavide hangi ilacı tercih ediyorsunuz postoperatif dönemde?
Somatostatin reseptör ligandları birinci seçenek ilaçlar ve de Türkiye'de tabii ki endikasyonu olan sadece birinci kuşak var. Bunları tercih ediyoruz. Somatostatin reseptör ligandları içinde lanreotid ve oktreotid birinci kuşak. Oktreotid için 20 miligram, lanreotid için ise 90 miligram başlama dozları ve titrasyon yapmayı unutmamak lazım hastalığı yani remisyona sokana kadar.
Tedaviye başladıktan ne kadar süre doz titrasyonuna karar veriyorsunuz peki?
Evet, şimdi orası da gene 3 ayda bir olarak düşünülüyor. Çünkü gene IGF stabilizasyonu sağlamak açısından, yani 3 doz aldıktan sonra son dozdan 15 gün sonra IGF-1 ve growth hormone bakmak, tabii ki biraz önce söylediğim gibi IGF-1 daha önemli. IGF-1'i normalleştirmek ya da normalin üstünün 1.3'ü de kabul edebilir ama benim fikrim olabildiğince normale indirmeyi tercih ediyorum. Çünkü hastalığın mortalitesi tamamen komorbid hastalıklara bağlı ve komorbid hastalıklarda IGF-1'i normalleştirme ile direkt ilişkili. O yüzden her ne kadar guideline'larda yani 1.3 kabul edilirse de yaşa uyumlu normal sınırlar içine çekmenin daha uygun olduğunu düşünüyorum şahsen.
Peki remisyon olmadığına ya da ilaca direnç olduğuna ne zaman karar vermeliyiz?
Maksimal dozlara çıktık. Yani maksimal dozlara çıktık. Tabii Türkiye'de oktreotid için 60 miligram yok. Şey içinde, lanreotid için de 180 miligram yok. Ama Türkiye şartlarında konuşursam 120 miligrama çıktık. 3 ay tamamladık. Benim önerim 120'yi 21 günde bir de yapmak. 120 lanreotid 21 günde bir yaptık. 3 ay geçti. Hala IGF-1'i normalleştirmedik. Artık burada cevapsızlık olarak kabul ederim. Oktreotid açısından da konuşursam 40 miligramı 3 ay denedim. Olmadı. IGF-1'i normalleştiremedim. Bunu da gene cevapsızlık olarak kabul edelim. Yani buralarda artık kombinasyonlar denerim.
Pegvisomant'ı ne zaman tercih ediyorsunuz ve tekli kullanımının yeri var mı hocam peki?
Şimdi tekli kullanım Almanya'da çok sık kullanılan bir şey ama onun dışında endokrin derneklerince çok kabul gören bir şey değil pegvisomatın tekli kullanımı. Pegvisomat daha ziyade somatostatin reseptör ligandlarına cevap alınmamış hastalarda Önerilen, yani eklemeyi önerilen bir ilaç daha ziyade ve yani monoterapide değil de kombinasyon tedavilerinde ki somatostatin reseptör ligantı ile pegvisomat eklendiğinde cevabın daha iyi olduğunu biliyoruz ve pegvisomat eklendiğinde somatostatin reseptör ligantı dozunu da düşebiliyoruz.
Pegvisomantta tercih ettiğiniz doz ve uygulama sıklığınız nedir hocam?
Şimdi 10 miligramla başlıyoruz, günlük 10 miligram ve aylık titrasyon yapılıyor. IGF-1'i normalleştirene kadar maksimal dozu 30 miligramdır. 30 miligrama kadar çıkılabilir. Şimdi burada günlük doz belirlendikten sonra bu total dozu haftanın 2-3 gününe bölerek yapmak da mümkün. Pegvisomatla yan etki profili açısından baktığımızda karaciğer enzim yüksekliğini doz titrasyonu yaparken enzimleri bakmak yeterli. Daha sonra 6 ayda bir bakmak uygun. Ve 5 kat yükseldiği zaman ancak kesmek yeterli. Eskiden %4 bir tümör büyümesi, %3-4 tümör büyümesi olduğunu düşünürdük. Ama yani o kadar bile sık değil. Dolayısıyla MR'ları da başladığınızın 6 ile 12. Ayında yapabilirsiniz. Hani çok böyle obsesifseniz birinci ayında da bir kere daha görülebilir. Ama tümör büyümesi açısından korkmayın derim. Pegvisomat'ın yan etkisi açısından belki en önemlisi enjeksiyon yerinin değiştirilmesi. Lipohipertrofi ve distrofi yapabiliyor çünkü.
Kabergolini peki ne zaman tercih ediyorsunuz?
Şimdi kabergolin bazı guideline'larda ilk seçenek ilaç gibi söyleniyor. Fakat Endocrine Society ve Pituitary Society'nin önerisi hiçbir zaman birinci seçenek ilaç olmayacağı ve kabergolin ancak hafif hastalıkta endike olan bir ilaç veya birlikte yani prolaktin de kosekresyonu varsa ya da mamosomatotrof adenomsa patolojide o zaman düşünülebilir. Daha ziyade adjuvan olarak bu saydığım yani prolaktin kosekresyonu ve mamosomatotroflarda adjuvan olarak denenebilir ama monoterapide ya da birincil tedavide yeri olduğunu şahsen düşünmüyorum.
Sessiz akromegalideki yaklaşımınız nedir hocam?
Şimdi akromegali tabii tanısı yıllar içinde o kadar değişti ki eskiden akromegali tanısı konma süresi 20 yılken şimdilerde neredeyse 1-2 yıla kadar düştü. Bu hem hekimlerdeki hem de hastalardaki bilinçlenmenin artmasıyla. Dolayısıyla artık kliniği çok sönük akromegaliler, hatta hiç olmayan akromegaliler görmeye başladık. Sadece bunların biyokimyasal olarak IGF-1'leri yüksek, OGTT'leri de 0,4'ün altına inmiyor ama yine de çok sınırda. Şimdi burada yaklaşımla alakalı herhangi bir guideline yok, ne yapalım diye. Ama bazı merkezler bunları gerçek akromegali gibi tedavi ediyorlar. Bazı merkezler ise izliyorlar. Ama fikrimce bunlar sonuç olarak akromegali ve erken tanı konduğunda tümörü varsa cerrahi yapılması gerektiğini düşünüyorum şahsen.
Son olarak da komplikasyon ve malignite açısından nelere bakmalıyız, tarama sıklığımız neler olmalı diye sormak istiyorum.
Evet. Yani hastalık tanısı konduğunda biliyorsunuz kolon kanserleri ve tiroid kanserleri, tiroid kanserleri konusunda biraz şüphe olmakla birlikte literatürde mutlaka bakmak gerekiyor ve bunun yanında kardiyak hastalık açısından ekoları, ileride safra kesesi, tedavinin komplikasyonu olarak safra kesesi ile alakalı taş problemi var ise bunları da gene bakmak gerekir. Ne sıklıkla yapıyoruz? Eğer kolonda polibi varsa ya da ailede tiroid kanseri, kolon kanseri varsa o zaman yıllık takipler öneriliyor. Tiroidde eğer nodül görmediyseniz sık sık tekrarlamaya gerek yok. Eko'yu yıllık bakılmasını öneriyoruz, Eko ve EKG'nin. Ve tabii ki dislipidemisi var mı, diyabeti var mı, bunları da ayrıca biyokimyasal olarak bakmak gerekir.
Pratikteki tavsiyeleriniz ve katkılarınız için çok teşekkür ederiz. Eminim ki tüm meslektaşlarımıza büyük katkı sunacak. Sevgi ve saygıyla kalın. Bir sonraki Endocast'te görüşmek üzere.